Evet arkadaşlar kümesimiz bitti sonunda tamamladık kümesimizi gördüğünüz gibi içeride tavuklar da var bunlar hangi tavuklar diyecek olursanız çatıda beslediğimiz tavuklar vardı hatırlıyorsanız uzun bir süredir video atamıyorduk ee, yeniden videolara başladık kümesimizi de bitirdik böyle gördüğünüz gibi 1 2 3 4 5 bölmeli bir kümes oldu bu şekilde yapacaktık zaten. Çünkü her bölmede farklı bir tür besleyeceğiz. Genelde süs tavukları olacak. Beton güzel bir kümes yaptık. Hatta kümes denemez buna bence. Tavuk villası oldu bu. Baya sağlam. Üstü gördüğünüz gibi kiremit. Dışarılar tuğlayla ördük. Üst sıvasını yaptık. Birazdan her bölmeyi göstereceğim size içeriği tek tek. Önce bir kümesi dıştan göstereyim. Nasıl yaptık? Hangi malzemeleri kullandık? Çoğu malzeme elimizde vardı zaten. Böyle efsane güzel bir kümes oldu. Yani dediğim gibi kümes denemez. Kümes dersek ayıp olur. Villa yaptık tavuklara. Şöyle göstereyim. Üst tarafı kiremit yaptık. Altına suntaları kullandık. Elimizde olan suntalardan vardı. Üstü de kiremit yaptık ki yağmurda çamurda böyle su almasın içeriye. kapıları Kapıları da kendimiz yaptık. E bunlar da kalın tel, çesan deniyor galiba. Öyle bir şey çesan olması lazım. 2 milim 2 2 diye tahmin ediyorum tam hatırlamıyorum. E ince tellerden yapmadım çünkü o ince yeşil teller herhangi bir köpek gelsin, tilki gelsin onu yırtıp tavukları telef edebiliyor. O yüzden bu şekilde kalın tel kullandık. Hiç şu an yani hepsi güvende. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir hayvan gelip bir sıkıntı yaratamaz kümeste. Giremez içeriye. Ee, şimdi bu kapının öndekiler ne diyeceksiniz şöyle bir şey bu alttakiler bunlar e, içeride talaş var biliyorsunuz talaşı dışarı atıyorlar Onu, talaşı dışarı atılmamaları için böyle gerdim bunları bunlar hep burada olacak ee, şu an sıkıntı olmuyor talaş herhangi bir şekilde dışarı atamıyorlar ee, bu kapılar niye böyle diyecek olursanız bu kapıları da gerdim çünkü kış geldi artık biliyorsanız havalar e, soğumaya başladı kışın kümesimiz bu şekilde olacak üstteki buradaki boşluktan da hava boşluğu oldu. Buradan da hava almaları için yeterli bence kışın. İzmir'de zaten çok aşırı soğuklar olmadığı için buradaki bölme e, hava bölmesi yeterli. Daha da kapatmaya gerek yok. Yani doğuda bir yerde olsak tamamen e, doğuda bir yerde olsak tamamen kapatma gereksinimi duyardık. Ama İzmir'deyiz. Böyle bir gereksinim duymuyoruz. Bu kadar yeterli. Burası bunlar polyester arkadaşlar. Herhangi bir yağmurda bir şey de bozulma şey yapmıyor. O yüzden bunu kullandım. Hem e, yandan yağan yağmurlarda da biliyorsunuz bazen buradan yağıyor yağmur. Alta biraz su alma gibi bir şey, şey oluyordu. Şimdi bunu gerdiğimiz için buradan su da almayacak kapılardan. Yazın bunları sökeceğiz. Tamamen bu şekilde açık olacak bölmeler. Fişe hazırlığımızı da yaptık yani. Bu şekilde. E, bunları ayrıntılı çekemedim. Çalıştığımız için zaman olmuyor. Bunları da babam yaptığı için. O da çok anlamıyor videodan. O yüzden çekemedi. Şöyle kümesi yandan ve dışarıdan göstereyim. Daha tam arkası bitmedi ama olsun. Bu şekilde arkadaşlar. Yaklaşık kümesin uzunluğu 2 metreye yakın. Öyle söyleyeyim. Evet. Önü 2 metreye yakın. Arkası da 1.70 civarlarında. Bu şekilde uzun yapmak neden ileriyi düşünerek bunu iki katlıya çevirebilirim arkadaşlar. Hatta bir bölmesini iki katı ikinci katı yaptım bile onu birazdan göstereceğim size. Bir bölmesinde ikinci katı yaptım. Oraya şu an yem falan koydum. Ama ileride tavuk da şey de hayvan da koyulabilir, civciv de koyulabilir. Zaten e, süs tavuğu besleyeceğiz, küçükluklar besleyeceğiz genelde. İkinci katı da yapabiliriz iki katlı. Yani bir, iki, üç, dört bölmeli. E, baştaki bölmeyi sağlamıyorum. Buraya büyük olan yere e, astrolopları koydum. Oraya ikinci bölmeye başka tavuk koymayacağım. 4 bölme 2 katlı yaparsak 8 bölme olabiliyor burası. Tam 8 bölmede 8 farklı ırk hayvan besleyebiliriz yani. İleride bakalım. Duruma göre ikinci bölmeleri de yapacağız. Kümesi ben size dıştan göstereyim. Yan taraf burası. Otomatik suluk yaptım. Buraya şimdilik böyle ufak bir depo koydum. Gördüğünüz gibi. Bu depo bunlara 3-4 gün hatta kış geldi. bir hafta kadar yetiyor. İleride büyüteceğiz bunu tabi yazın. Bu şekilde. Buradan hortumla içeriden suyu verdim. Otomatik çanaklı soluklara bağladık. Kiremitin altına da bu şekilde bir muşamba koyduk. Bunun altında da suntalar var. Hani kiremitten oldu diyelim su girdi altına. Bu muşambadan aşağı yine akacak herhangi bir su alma olmayacak. Arkasını göstereyim arkadaşlar kümesin. Villanın diyeyim pardon. Kümes demeyelim. Alınmasın. Bu şekilde arkası da. Ee, Arkasını şu an sıvayamadık zaman olmadı. Bir de ekstradan tel var burada şimdi arkasında. Gördüğünüz gibi çit tellerin hemen önüne yaptık. Bu telleri buradan söküp indireceğiz. Sıvamızı yapacağız herkese. Ondan sonra teli tekrar kaldıracağız. Bu şekilde yapacağız. Şu anlık böyle duruyor. Ama buranın sıvasını da en kısa zamanda yapmayı düşünüyorum. Şu üstte de bir oluk takacağız keramiklerin altına. Akan suları oluktan toplayıp dışarıya atacağız ki alta dökülmesin. Onlar da yavaş yavaş olacak. Anca bitirdik kümesi zaten arkadaşlar. Şöyle bu tarafta yan tarafı diğer tarafı. Bura biliyorsunuz başka birinin bahçesi. Bunun da üstünü biraz sıvamıştık. Burası da sıvanacak burası yan taraf. Yani her taraf sıvılı olacak ki kışın işte, nem su herhangi bir şey olmasın. Şöyle göstereyim kümesi. Bir de bu taraftan. yan bahçeden göstereyim size. Gayet şahane bir kümes oldu. Yani ben bile bu kadarını beklemiyordum yaparken. Böyle güzel bir şey olacağını. 5 bölmeli hüküme soktu. Betonarme yapmanı tercih ediyorum. Yani başka bir türlü ben zaten düşünmedim. Betonarme hem daha sağlıklı hem daha iyi kışın, yazın her türlü yalıtımı daha iyi. Yazın çok fazla sıcak olmaz. Kışında çok fazla soğuk olmaz betonarme kümesle. Tavsiye ederim. E tabi tahtadan da yapanlar var. Saçtan da yapanlar var, demirden de yapanlar var. Ama ben beton armayı tercih ettim. Daha sağlıklı her zaman. Öyle düşünün. Bayağı bir mesai harcadık buraya. Ama her şeyi kendimiz yaptık arkadaşlar. Tamamen organik yani. Kendi el becerimizde. Ve maliyeti de bize çok az oldu. Şimdi maliyet soracak olanlar olur. Ne kadar mal oldu falan. Ve maliyet veremeyeceğim. Çünkü çoğu malzeme elimizde vardı bizim. Mesela yaptığımız bu ördüğümüz tuğlalar hepsi elimizde vardı, eskiden kalma. Onları kullandık tuğlaları. E, çatıdaki kiremitler de bir tanıdığımız verdi. E, onunla çatıdaki kiremitleri de oradan temin ettik. Onlara da herhangi bir ücret vermedik. E, altına koyduğumuz muşamba da elimizde vardı. Altındaki suntalar zaten onlar tahtalar, onlar da elimizde vardı. E, kapılara bir maliyet gitti. Kapılara giden maliyette e, işte profiller aldık kapının kasasını yaptık dışarıya. Sonra içeriye yaptık. Bir telleri aldık. Bu tellerin de bir uçuğa bir olarak satılıyor sanırım. Onlar da 100 lira civarıydı. 4-5 tane aldım 500 lira Onlar da arttı. Bayağı iki tane falan. Hatta arttı zaten. Yani bu 5 bölme kapıya yaklaşık 3 tane tel yeterliymiş. 3 parça tel yeterliymiş. Ben fazladan aldım. Ne olur ne olmaz. Yetmez diye. Profillerin de maliyeti bize ne kadar mal oldu profiller ne kadar almıştık biz profilleri 450, 450. E, profiller de bize 450 500 liraya mal oldu teller de 300 lira diyelim iki tanesi arttı onu saymayalım yani 700 lira gibi bir rakama geldi ortalama 3 aşağı 5 yukarı öyle söyleyelim diğer malzemeler elimizde vardı zaten İşte birkaç kalan kapının şeyleri vardı kapatacağız onları yapıyoruz şimdi bir yandan da videoyu çekeyim dedim artık çok aksatmayalım videoları bu şekilde çok güzel bir tavuk villası oldu gördüğünüz gibi korozlarımız da ötüyor yavaştan da onları göstereyim ben size çatıda soranlar olacaktır tavuklar ne oldu çatıda bir sürü tavuk vardı besliyorduk onlar burada arkadaşlar tavuklarını hepsini taşıdık şimdi ilk kümesimiz şöyle Diğerlerinden daha büyük, gördüğünüz gibi yanda bayağı var. 2 metre uzunluğunda neredeyse. Buraya astrolopları yumurta tavuklarını koydum. Onlar biraz da iri ve büyük olduğu için daha büyük yere ihtiyaçlıyor. O yüzden onları buraya koydum. Şimdi onları bir gösterelim. Allah Allah, Allah Allah sakin ol dostum sakin ol. Şşş. Dışarı çıkmak için can atıyorlar. Gördüğünüz gibi kapıyı açtığım gibi atladı. Aşırı seviyorlar dışarıyı. Bir de çünkü çok alıştılar dışarıda gezmeye. Yaklaşık şöyle söyleyeyim ben çalıştığım için her gün gelemiyorum ama babam her gün gelip bu tavukları çıkartıyor. Yani her gün dışarıdalar arkadaşlar. Gezmedikleri gün yok. Yani kafes tavuğu değiller. Öyle söyleyeyim. Kümes tavuğu değiller. Her gün dışarıda geziyorlar. Yani yumurtaları organik diyebilirim. Her gün dışarıdalar. Şöyle göstereyim kapıyı çok açmadan. Burası da Astro yeri. Horozumuz durmadan bağırıyor. Burası da astrolojiklarımızın yeri. Yerde talaş var gördüğünüz gibi. Bir tane büyük yemlik koyduk. Onu dolduruyoruz. Sıkıntı olmuyor. Karşıda iki tane çanak suluğumuz var. Gördüğünüz gibi iki tane suluk yetiyor bunlara. Fazlasına abartmaya gerek yok. Hepsi aynı anda gidip su içmiyor zaten. Burada bu şekilde hatta bunları da salalım arkadaşlar. Bunları da salalım. Yavaştan çıksın bunlar da. Hem Daha rahat bir çekim yaparız. Dışarıyı çok sevdikleri için kapıyı açtığım gibi kuruluyorlar. Bakın mutluluğuna bakın. Horozumuz horozumuz biraz asi saldırıyor. Dikkat etmek lazım. Blue ve e, siyah astroloplarımız. Şu an beş tane tavuğumuz var. Bir tane horozumuz var. Bunu çoğaltacağız tabii ki de. Bunlar bizim kendi çıkardığımız yavrular. Hatırlayanlar vardır. Çatıda besliyorduk. Yaklaşık 7-8 horoz vardı. Onları azalttık, sahiplendirdik. E, bir, bir tane oruz bıraktı başlarına. Beş tane de tavuğumuz kaldı. Bu tavuklara ekleme yapacağız. Alttan yetişenler var. Şöyle ben size kümesi göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar böyle bir tünek yaptık bunlara. Ve aşırı seviyorlar. Tünekte herhangi bir sıkıntı yok. Güzel güzel geçiniyorlar. Bu tünek başta şu karşı duvara dayalıydı. Gördüğünüz gibi sıkıntı oldu. E, yaptığımız yani duvara dayadığımız için pislikleri duvarlardan attı. O yüzden şöyle bir şey yaptık duvardan uzaklaştı. Artık duvarda pistem de olmuyor. Pistelikleri, direkt yere gidiyor. Gördüğünüz gibi ilk görmemiz böyle. Araya yine elimde polyesterlerden vardı. Bu polyesterlerden gerdim diğer küme, her kümesin arasını. Diğer bölmemize geçelim. Burası da bir diğer bölmemiz. Burada da ne var diyecek olursanız Evet arkadaşlar, burada da alttan yetiştirdiğimiz astroloplar var. Bunlar da en son çıkardığımız biliyorsunuz kanalımızı. En son bir çıkım yapmıştık. O en son çıkımın e, yavruları. Bayağı büyüdü bunlar da. Yaklaşık 4 4 aylık mı oldu? Öyle bir şey oldu. 3 4 aylık oldu Öyle tahmin ediyorum. Bunların da çıkan tavukları yana hemen bir sağ tarafına kümesi ekleyeceğiz diğer astronotların yanına. Horozlara da bakacağız. Belki bir horozu daha koyarız oraya. Böyle alttan büyütüp tavuklarımızı genişleteceğiz. Biraz daha büyüsünler. Ondan sonra yan tarafa ekleyeceğiz. Burada 3 tane tahmin ettiğim e, lohman var. Ben bunları lohman diye tahmin ediyorum. Bunlar birinden hediye geldi bana bir arkadaşımızdan. Sağ olsun. Kendisi çim bıldırcını alıyordu benden. Ufak küçük bir arkadaşımız. Çok iyi bir arkadaşımız ama. Kendini çok seviyorum ben de. onlardan geldi bu lohmanlar. Hediye etti bakamadığı için. Bunlar da burada böyle astrologların yanında büyüyorlar. Bayağı da boyattılar. Onlar getirdiğinde çok küçüktü. zaten kendisi de izleyince farkına varacaktır. Çok küçüklerde geldiklerinde. İkinci küzür kümesimiz de böyle arkadaşlar. Çok fazla büyük değil. Gördüğünüz gibi burada küçük hayvanları besleyeceğiz ki büyük hayvanlar bile rahat yaşıyor. Her kümesinde iki tane böyle otomatik niper suluğumuz var. Bu şekilde böyle niper suluklarımız var. Suluk otomatik olduğu için uğraşmıyoruz. Buraya da böyle tünek yaptık. Burası da böyle arkadaşlar. Diğer bölmeye geçelim. Geldik diğer bölmemize. Burada da köy tavuklarımız var. Bir adet de Hintimiz var. Bunlar da e, biliyorsunuz bir kere çıkım yapmıştık. Köyden gelen e, yumurtalarımız vardı. Onlardan e, çıkanlar 3 adet. Bir tane horozumuz, horozumuz var. Pirengi tozu horoz sanırım bu. Bayağı büyülü o da. Bunu şu an dışarı çıkarmıyorum. Çünkü saldığım anda astroloblarla çiftleşiyor. Onu fark ettim. O yüzden ayrı tutuyorum. Kırma olmasın diye. Bir tane Hint tavuğumuz var. Bir tane de astrolog kırması olabilir tavuğumuz var. Bu üçü de burada takılıyor. Burada da iki adet suluğumuz var. Ee, buranın da arkadaşlar eni eni 1 metre uzunluğu da 1.20 olması lazım. Kümesler bu şekilde. Tabii bunları da çıkarıyoruz. Bunları dışarı alıyorum bahçenin dışına. Orada Evet, sıra geldi diğer kümesimize. Burada da bildiğiniz gibi bizim modern gemilerimiz var. Modern gemiler de burada. Şöyle göstereyim. Bunlar da kocaman oldu ve yumurtaya başladı. Ekstra bir yumurta videosu yapacağım zaten. O yüzden yumurtalardan şu an bahsetmiyorum. Gördüğünüz gibi modern gemilerimiz de kocaman oldu çok küçük. Bunlara özel bir ilgim var benim. Ee, şu an çok besleyen yok bu ırkı. Yani ben görmedim açıkçası çok fazla beslenme. Ama kesinlikle söylüyorum beslenmesi gereken bir ırk arkadaşlar. Çok ufaklar güvercin kadar ve çok tatlılar. Aşırı da uysallar. Horozu saymıyorum. Horoz hariç tavukları elinize alıp gezdirebilirsiniz. Bunlara böyle güzel bir yer yaptık. Bunlarda da ufak bir yemlik koyduk. Zaten çok fazla bir şey yemiyorlar. Biraz marul atmış babam altlarına Yeşillik yesinler diye. Burası da böyle arkadaşlar. Bunlar da tüneklerini çok sevdiler. Tünekleri de 2-3 gün önce yaptık. Biraz yüksek gibi oldu sandım ama çok rahat çıkıyorlar. Sıkıntı olmuyor. Bunu da kapatalım. Bunları da ayrı salıyorum çünkü. Kavga edebiliyorlar. Horoz çok hırçın. Evet gelelim son kümesimize. Dedim, demiştim videonun başına dediğim gibi iki katlı olan bir kümes burası. İkinci katı da yaptık buraya buraya ikinci katı neden yaptık? Şu anlık yemleri koyuyoruz. Çuvalları, buğdayı, yumurta yemini koymak için yaptık. Ama bu ikinci katı ileride bu diğerlerini de uygulayabiliriz. Evet arkadaşlar. Burada da cüce koşinlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Cüce koşinler de bu bölmede. Şu an hayvanlar tüy dökümünde. Gördüğünüz gibi her yer tüy. Bu mevsimlerde tüy dökümler giriyorlar genelde. Bunlar da başladı tüy dökümüne. Bayağı bir tüy oldu her yer. Bakalım. Bir aya kendilerine gelirler. Tüyleri de kendine gelir. Bunları da zaten eski takipçilerim biliyordur. Bu cüce koşinleri. Kendimiz çıkartmıştık yine. Ee, Emrah abiden almıştık. Emrah Bilgi Brahma kanalından biliyorsunuz zaten. Onların tavuklarından çıkan civcivler. Şu an burada da 1 3 4 kişi 3 horoz var. 4 tavuk 3 oroz var. Horoz isteyen olursa sahiplendiririz. Elimde 3 tane oroz fazla var. Bunlara da yumurta yemi veriyoruz şu an. Yani şu an çok yumurta alamıyoruz ama bir de bunlarda bir sıkıntı var. Yumurta yiyorlar. Onun için şöyle bir folluk aldım otomatik gördüğünüz gibi. Ama şu an yumurta zaten pek vermiyorlar tüyde oldukları için. Bu folluk işimizi görecektir bizim. Aynı şekilde iki tane sürümüz var. Yemliğimiz bu şekilde. 8 kiloluk yemlik koyuyorum. Bayağı bir uzun süre yetiyor bunlara zaten. Gördüğünüz gibi ikinci katı da bu şekilde yaptık. Alttan profille. Bunu öylesine idareten yaptık. O yüzden çok uğraşmadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içeride duruyor. Ama sıfıra sıfır yapmadık yani. Ama şu an çok rahat işimizi görüyor. Gördüğünüz gibi yemlerimiz var. Yumurta yemimiz, buğdayımız var. Ondan sonra vitaminimiz var. Vitamin aldım. Şöyle göstereyim. Pantonik diye bir vitamin royal ilaçtan. Bunu veriyorum şu anda çünkü hem tüydeler tüydeyken vitaminlerini eksik etmemek lazım. Hem de dinç tutuyor tavukları. Bu şekilde bunları da salalım hatta dışarıya. Bunlar da çıksın biraz gezinsinler. Gördüğünüz gibi bu şekilde diğer kümesleri de ikinci kat yapabiliriz böyle. İki katta çok rahat büyük bir kümes oluyor. Şöyle göstereyim lerde eğer yetmezse daha farklılıklar besleyecek olursa ikinci katları yaparız bunlara da. Yani 2, 4, 6, 8 tane farklılık besleyebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar sonunda kümesimiz bitti. Yeni gösterebilirim size. Yapacak, olun, yapacak olanlara aklında fikir bulunsun diye bu videoyu izleyebilir. Buna benzer bir şey yapabilir. Veya daha değişik tasarımlar da yapabilir. Ama en azından bir şey yapacakken izlemek güzel oluyor. Aklınızda bir fikir yoksa fikir sabitleniyor. Bu şekilde. Yakında daha seri videolar gelecek. Yumurta yumurta ve tavuklar hakkında videolar çekeceğiz. Daha biz de çok odaklanamadık. Tavuklar çatıdan yeni geldi. Çatıda besliyorduk biliyorsanız. Bölme bölme ayırdık böyle. Burada bitirelim. Şu an arkadaşlar videomuzu bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi tavukları ayrı bir şekilde çekerim zaten ben. En son kümesi şöyle gösterelim. Bu horozumuza dikkat edelim biraz. Saldırıyor kendisi. Gördüğünüz gibi saldırdı. <laughs> Dememe kalmadı saldırıyor diye. Saldırdı. Tamam. Şş, tamam tamam tamam. Sakin ol. Bak horoza da vurdu. Çok sinirli tavuğa da vurdu pardon. Evet tavuk koruyor şu an beni. Tavuk koruyor şu an beni. Tavuk tavuk koruyor şu an beni. Tavuk da ona saldırıyor. Bak kovalıyor. Bak tavuk kovalıyor onu. Tavuk beni kurtardı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sağ olsun. Buraya bir sopayla falan girmek lazım. Çok sıkıntı yaratıyor bu orası. Şöyle en son bir daha bir göstereyim kümesi size. Bu şekilde kümesimiz bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Daha güzel videolar gelecek. Çünkü kümesimiz artık bitti. Tavuklara odaklanacağız. Daha güzel türler getireceğiz inşallah. Görüşürüz.